Bugün yine yeni bir kitapla karşınızdayım. Yazıcıoğlu Ahmet Bican'ın 15. yüzyılda yazmış olduğu Dürri Meknun. Bugünkü dille Saklıinciler. Farsça'da dür inci, meknun gizli anlamına geliyor. Ancak burada dür zayıf anlamına da geldiği için belki Ahmet Bican bunu kendi ismiyle de uygun hale getirmiş olabilir. Ahmet Bican erken Osmanlı döneminde Türkçe kitaplar yazmış. Kitaplarda da Türkçe bes, pes yani sonuç olarak öyleyse şimdi gibi ya da bir edat olan haçan, kaçan yani ne vakit, ne zamanki gibi ya da uçmak, tamu gibi cennet, cehennem kelimelerini bütün kitaplarında her şeyi Türkçe kullanmış. Erken Osmanlı döneminde de Oruç Bey tarihinden sonra çok ilginç Türkçe yazan insanlardan iki kardeşten birisi. Yazıcıoğlu'nun babası Selahaddin ya da Salih Katip'tir. Kardeşi Mehmet Yazıcı da Muhammediye adlı kitabıyla meşhurdur. Muhammediye budur, kardeşinin yazmış olduğu. Keza burada yine Muhammediye var. Bu Muhammediye de oldukça okunan bir kitaptır İslam coğrafyasında. Birbirleriyle karıştırılan 5 adet de Muhammediye kitabı mevcuttur. Ahmet Bican yaklaşık 1400 yıllarında doğmuş, 1470'li yıllarda da vefat etmiştir. Doğumu ve ölümüyle ilgili kesin bir tarih yoktur. Çünkü elimizde yeterli kayıt yok. Kendisinin Enverül Aşık'ın yani Aşıkların Nurları diye bir kitabı var. Anadolu'da çok okunan bir yapıt olmuş. Anadolu'nun her noktasında evlerde akşam okunan bir kitap olmuş. Bican kardeşler aynı zamanda Hacı Bayram Veli'nin de mürididirler. Bu kitaba bir kozmografya eseri demek mümkün olduğu kadar 18 ayrı bölümden oluşan derleme kitapla ilgili şöyle de diyebiliriz. Yani hem coğrafya hem astronomi, tarih hem de hayali masallar anlatan bir tür ansiklopedi sayılsa çok da yanlış olmaz. Ama ellerindeki kısıtlı bilgiyle yola çıkınca da hele dünyanın henüz dörtte birini kavrayan bir bilgiyle dar çerçeveyle konuları anlattığına bakınca yine de çok büyük işler başarmış diyebiliriz. Dünyanın oluşumuyla başlayan cennet, cehennem, ay, gün, yıldızlar anlatan birinci bölümde daha çok Taberi, Mukatil, Firdevsi, Kazvini, İbn Arabi, Mesudi, Cahız ya da işte coğrafyacı İstahri'den okuduklarından bir derleme yaptığı anlaşılıyor. Yine bu bölümde melekler anlatıyor. İsrafil'in dört kanadından, Mikail'in iki kanadından, meleklerin şekil şemallerinden, cennet cehennemin ayrıntılarından, işte efendim cennette belden yarısı erkek, yarısı dişi hurilerden bahsediyor. İkinci bölümde burçlara göre boy ve yaşların azaldığını anlatıyor. Daha önceki kitaplardan bazılarında yer alan hurafeler, masallar bulunan birçok bilgileri de olduğu gibi aktarıyor. Efendim 7 kat gökten, 7 kat yerden, 7 kat cehennemden teferruatlıca bilgi veriyor. Üçüncü bölümde yeryüzünü, dağları, buralarda yaşayan kavimleri, İskender'in gezilerini anlatıyor. Cinlerin yaratılış bahsinde şöyle anlatmış.
Dünyanın sarsıntısını engelleyecek Kaf Dağı ateşinden bir er yarattı diyor Maric. Bir de avret yarattı Marice. Bunlardan bir veled zuhur etti. Yani bir çocuk doğdu. Adını cin koydular. İblis de bunlardandı. İşte iblisi, perileri, cinleri ayrıntılıca anlatıyor. Nuh tufanından bahsediyor. Emeviler döneminde 8. yüzyılda yaşayan Malatya Serdarı Hüseyin Gazi'nin oğlu Battal Gazi kıssalarının yalanlarından söz ediyor. İskender'in yaptığı seddi teferruatlı olarak anlatıyor. 4. bölümde iklimler anlatıyor. Ancak nedense Hindistan ve Fas'tan öte gidemiyor. Çünkü ondan önceki tarihçi ve coğrafyacılar ellerinde o bölgedeki kitapları okuyarak edindiği bilgilerle aktarma yaptıkları için kendisi de bu konuda öyle kalıyor. Çünkü henüz Amerika'nın keşfiyle ilgili, Avustralya'yla ilgili, Grönland'la ilgili, kutuplarla ilgili henüz ellerinde çok bilgi yok. 5. bölümde dağlar anlatıyor. En ulu dağ Kaf Dağı'dır diyor. Dağlardaki otlardan, canlılardan, hayvanlardan bahsediyor. 72.673 adet dağ vardır diyor. İşte bu dağlardaki değerli madenleri anlatıyor. 6. bölümde denizleri, adaları, karaları anlatıyor. Hazar Denizi, Karadeniz, Akdeniz, Kızıldeniz kıyılarını, oralardaki acayip yaşamları ve yaratıkları anlatıyor. Karadeniz'in suyunun Akdeniz'e aktığını, Marmara'da küçük bir göl haline geldiğini, efendim buradan da Akdeniz'e aktığını, Akdeniz'den de Atlas Okyanusu'na aktığını anlatıyor. Bu arada diyor ki işte bir adada meyveleri insan gibi yetişen, olgunlaşıp yere düşünce de canavarların yediği, adına Cezire-i Vakvak dedikleri bir ağaç bahsediyor. Doğu mitolojisinde meyvesi insan olan vakvak ağacından etkilenmiş sanıyorum burada. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerine doğru da işte 1656'larda 30 kadar saray görevlisi bir çınar ağacına asılmıştı biliyorsunuz. Bu olaya da Vakayı Vakvakiye denmişti. Bu da oradan esinlenmiş bir şey. Kimi yerde kara parçası var, güneş batmaz. Daima gündüzdür, gece olmaz. Çok daha abartılı hayalüstü anlatımları da var. İnsanın 7 metre boylu olanlarından, işte kimi adalarda bir karış boylu olanlardan anlatıyor. Mesela burada Jonathan Swift'in işte 1726'da yazdığı Gulliver adlı kitabının konusunda buradan almış olduğu düşünülebilir. Okyanuslarda 6000 adadan bahsediyor. Burada ilginç bir test de şurada yapılmış. Zengibar'da 4000 kulaç urganı diyor denizin dibine salmışlar. Hala dibe yetişmemiş yani o kadar derinmiş deniz. Burada Evliya Çelebi'nin timsah hikayesine benzer hikayeler anlatıyor. Evliya Çelebi'nin timsah hikayesi Kazvini'de de var. Son kısmında bu bölümün cennette diyor buğday ak inciye benzer. Gayet lezizdir. Deve kuşu yumurtası kadardır diyor buğday. Ve 6. bölümü de bu şekilde bitiriyor. 7. bölümde şehirler, mescitler, deyirler yani kiliselerden bahsediyor. 21.623 şehir vardır diyor. Konstantiniye şehrini Yanko bin Madian imar etmiştir diyor. Bu Hacı Bektaş Veli'nin Velayetname kitabında birkaç sayfa detaylıca geçiyor. 8. bölümde mescitler, kiliselerin değişik şeylerinden bahsediyor. İşte Mısır, Kudüs, Beyrut şehirlerinden bahsediyor. 9. bölümde Hazreti Süleyman'ın saltanatını anlatıyor. 10. bölümde ayrıntılarıyla Belkıs kıssasını anlatıyor. Ama işte bu kıssayı anlatırken örneğin burada işte mesela hem Enverül Aşık'ında hem de Dürri Meknun'da çok ilginç detaylar veriyor. Yani efendim işte Hazreti Süleyman Belkıs'ın bacağını görmek için bir billur yaptırmış. Belkıs üzerinden geçerken işte bacaklarına bakmış ki cin değil. Ondan sonra da efendim bacaklarına da ağda yaptırmış kadar abartıyor yani. Efendim Hazreti Süleyman Belkıs'ın ayaklarının kıllarını beğenmemiş. Neyse, bunlar tabii çok uçuk kaçık uydurma hikayeler. Bunları da nasıl uydurmuş o tarihte 15. yüzyılda? Bu da çok ilginç. 11. bölümde ömürler, burçların gittikçe ömürleri kısalttığı, Marifetname'deki gibi şu insan iyidir, bu insan kötüdür, şu kadın böyledir, şu erkek böyledir şeklinde birkaç sayfa detay vermiş. 12. bölümde de helak olan yerleri, iyilikleri, kötülükleri, Firavun'u, Lut kavmini, Lut Gölü'nün hikayesini, işte Karadeniz'in daha önce köyler ve şehirlerden oluşan bir kara parçası olduğunu, efendim Hazar Denizi'nin altından sular gelip Karadeniz'e dolarak burayı deniz yaptığını, 13. bölümde otlar, yemişler, taşlardan bahsediyor. 1000 tür otun 774'ü insanlar için, kalan da cinler için yaratıldı diyor. Orada zencefil, tarçın, karanfil gibi bitkileri veriyor. Onun bu bilgilerini de muhtemelen aynı yüzyılda, 15. yüzyılda Tabip İbni Şerif'in Yadigar isimli kitabı ya da işte 1420 yılında yazılmış Kitab-ül Müntahab Fit Tıbb adlı kitaplardan alıntılar yaptığını görüyoruz. 14. bölümde bazı şehirleri, Harun ve Musa'nın yolculuklarını, Taberi'de geçen Uc bin Unuk hikayesinde işte Nuh tufanında suyun Uc bin Unuk'un topuğuna kadar çıktığını söylüyor. Burada Uc bin Unuk kim? İşte Hazreti Adem'in kızı olduğu iddiasıyla, hatta bunun Hazreti Nuh'a kadar yaşamış olduğu görülüyor burada. Oradaki hikaye şu. Şimdi burada Taberi'nin 4 ciltlik bir tarih kitabı var. Taberi İranlı. Ama aynı anda da yine Firdevsi'nin böyle 2 ciltlik bir şehnamesi var. Bu da İran masalları, hikayeleri, abartılı hikayeleriyle dolu. Zaloğlu Rüstemler, Cemşitler, neyse bir yığın. Dolayısıyla şimdi Taberi ile Firdevsi asırdaş, aynı dönemde yaşamışlar. Taberi Şehname'den çok etkilenmiş. Taberi'deki hikayede denizden balığı tutup güneşte kızartıp yiyen Uc bin Unuk adlı bir kızdan söz ediliyor. O arada tabi yine Firdevsi'nin İskendername diye bir kitabı var. Bunları özetleyip anlatacağım başka videolarda. Makedonya Kralı İskender var, Büyük İskender. Bir de Zülkarneyn İskender var.
Bunları da ikisinin aslında aynı olduğu filan söyleniyor. Bunların ikisini de yeri geldikçe bahsedeceğiz. Daha sonra Musa ve Firavun hikayelerini anlatıyor. 15. bölümde Simurg ve kuşlar anlatıyor. İşte havada kuşlar var diyor, yere inmezler diyor. Havada yumurta yaparlar, yavru çıkarırlar. Buna benzer bir hikaye Mesudi'de geçiyor Abbasiler döneminde. Abbasi halifelerinden birinin dedesi rivayet etmiş ki bir kuş bulmuşlar bir yerde. Bakmışlar ama balık gibi kılçıklıymış, getirmişler. O rivayet sahibi de demiş ki evet ben duymuştum, gökte uçan ve hiç yere inmeyen kuşlar var. Burada Simurg kuşların padişahıdır diyor. Bir Simurg kıssası anlatmış. İşte orada bir güzel bir masal anlatmış. Masalda kısaca birkaç cümleyle değinelim. Oturmuşlar kuşlar, Hazreti Süleyman. Demişler ki kader değiştirilebilir mi? Herkes değiştirilemez demiş. Simurg da değiştir demiş. O zaman Cebrail Hazreti Süleyman'a gelmiş demiş, hadi Simurg'a söyle de değiştirsin demiş. Simurg da peki demiş, gitmiş. Tam orada işte efendim bu güzel bir masal aslında, bunu bir masal olarak anlatmak lazım. Mağrib Sultanı'nın bir kızı olacak demiş. Maşrik Sultanı'nın da bir oğlu olacak. Biz bunların ikisini birbirleriyle evlendireceğiz, bir çocuklar olacak demiş. Bizim Simurg da hemen uçuyor bir süre sonra. Mağrib'in üstünde uçarken Mağrib Sultan'ın kızını bahçede beşikte görüyor. Kızı kapıp getiriyor. Kaftanın üzerinde büyük bir ağacın üzerine koyuyor. İşte efendim orada bir Simurg betin memesi var. Simurg kadın gibiymiş. İnsan yüzüne benziyormuş, memeleri varmış. Efendim kızı emzirmiş, büyütmüş, 20 yaşına getirmiş. İşte bu arada efendim Maşrik Sultan'ın oğlu da büyümüş, ava çıkmış. Fırtınalarla boğuştuktan sonra bir yere düşmüşler. Orada ormanın içine yürürken Kaftan'a gelmiş, kızı görmüş. Efendim kızı almış, geri gelmiş. Cebrail gelmiş. Hazreti Süleyman demiş ki sor bakalım Simurg demiş kaderi değiştirdi mi? Simurg da değiştirdim demiş. Peki demişler. Getir kızı demişler. Simurg gidip kızı getirmiş ki kızı bir kütüğün içerisine getirmiş. Kütüğün içinden de işte Maşrik Sultan'ın oğlu çıkmış filan. Yani neyse burada da orada şey anlatıyor işte yani kader değiştirilemez diye bahis anlatmaya çalışmış. 16. bölümde Cifir ve Kevni anlatıyor. Hazreti Ali'nin yazdığı gizli bir kitaptan söz ediyor. Yahudi rivayetçi Kabul Ahbar'dan çokça söz ediyor. Deccal'ı anlatıyor işte bu arada. 17. bölümde Mehdi'nin gelişini, kıyamet alametlerini anlatıyor. Yine en çok bu Enverül Aşık'ünde de Yahudi Kabul Ahbar'ı rivayetçiyi çok anlatıyor. Kabul Ahbar bir Yahudi Müslüman oluyor işte Peygamberimizin döneminde. Orada oradan da İsrailiyattan çok şey katıyor İslamiyet'e. 18. bölümde de cehennemi, zebanileri, iyiliğe yaklaşıp kötülükten uzaklaşmayı tembihleriyle sona eriyor. Dürrimeknun ince güzel bir kitap, detaylı bir kitap ama çoğu yerde abartılı masallar arasında bazı gerçeklerle dolu bir derleme. Yani birçok kitaptan alıntılar yapmış, bir kitap oluşturmuş, bir sürü uydurma masalları da bunun içerisine yerleştirmiş. Ama o yüzyılda da bilinmesi zor olan birçok gerçekleri de anlatmış.
Mesela ama şehirler bölümünde anlattıklarıyla Kazvini'nin şehirlerde anlattıkları ya İstahri'nin şehirlerine olan anlattıkları hiç birbirini tutmuyor. O anlattıklarının içerisinde uçuk kaçık şeyler de anlatıyor. Mesela işte bir yerinde şöyle diyor. Efendim bir yer varmış, köyde her evin bir camisi varmış. Bu biraz espriyle Karadeniz bölgesinde bana hatırlattı. Her köyde birkaç tane cami var. Küçücük 5-10 hane köylerde bile. O da onu anlatmış. Yani demiş ki böyle yan yana evlerde herkesin kendi camisi var, orada namaz kılıyor. Ama bu arada daha önemli şeyler de anlatmış. İşte düşünün ki Karadeniz'in suyunun Marmara'ya aktığı, oradan Akdeniz'e aktığı, oradan da Atlas Okyanusu'na döküldüğünü anlatmış. Güzel bir kitap. Bir dahaki kitapta da inşallah yazarın diğer kitabını da anlatacağım. İyi günler diliyorum.